Herkese merhabalar kanalımın değerli izleyicileri. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni paylaşımlarla yeniden sizlerle hoş bulduk. Arkadaşlar, sizler için hiçbir yerde olmayan iki güzel oyuncunun Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin'in özel ve güzel paylaşımları ile geldim. Gökhan ve Yağmur'un özel ve güzel paylaşımlarını YouTube kanalımda izlemek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız İki güzel oyuncunun en son paylaşımlarını ilk kez siz izleyebilirsiniz. En güzel fotoları YouTube kanalımda izleyin. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.